İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanlık tarihi var oldukça hep ihtiyaç sahipleri olmuştur. Destek vermek, katkı vermek bizim en büyük görevimiz yerel idare olarak. Sosyal destek çeklerimiz ihtiyaç sahiplerine nefes aldırmak adına yapılmış uygulamalar. Ailelerimizin takdir edersiniz servisidir, farklı kıyafet masrafıdır. Ona göre 3 tane 4 tane okuyan çocuk var. Bu noktada nasıl bir nebze merhem olabiliriz diye bu sefer sayıyı çıkardık 50 bini ve 1000 lira olarak dedik. Nasip olursa inşallah 50 bin öğrencimiz okullara bu vesileyle mutlu bir şekilde başlayacak. Biz geçen yıl biliyorsunuz 5 bin üniversite öğrencisine 500 TL, 5000 meslek lisesinde 24 bölümü tercih eden çocuğa da 300 TL veriyorduk. Bu sene 5000 üniversite öğrencimize 1250 TL, 5000 de meslek lisesi öğrencisine 750 TL olmak üzere bu proje artarak, gelişerek devam ediyor. Rabbim inşallah daha güzellerini yapmayı nasip etsin derim.